Arkadaşlar, bugün bugün nasılsınız? Ben çok mutluyum. Bunun sebebi ise şu an gördüğünüz kargo. Zoomlamadım. Evet, Trendyol'dan aldım. İşte kalemimizin kutu açılımını yapacağız bu videoda. Sonra, sonra bir videoda da kullanımını inceleyeceğiz. Şimdi açalım. <laughs> Makas lazım değil tabii ki. Kutuya hasar vermeden. Evet. Şöyle güzel güzel sarmışlar. Yalnız bana makas gerekecek. En iyisi ben bir makas alayım. Evet, makasımı aldım. Şimdi açayım. Şuradan. Bunu da bu kanalda teknolojik teknolojik olarak bunu Fingerlicks'in o maymunu, bir de saatimi incelemiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. O videolarda da e, ta, bu videoyu izledikten sonra gitmeyi unutmayın. Bir balon bu. Evet. Kutumuz böyle. Şimdi bir açalım. Nasıl açacağız? Açmaya çalışacağım bir. Evet, birazcık Hulk gibi kuvvetimi kullanarak paketimi açtım. Evet. Ne? Başka bir şey kalmadı. Ufak filamentlerimiz. Kullanım kılavuzu çıktı. Fiş adaptörü falanı filanı. Bu galiba filamentini takmaya. Şimdi asıl ürünümüzü, yani kalemimizi alalım. Evet. Şöyle yaptık. Fişi bilmem nesi. Şimdi kullanım kılavuzunu azıcık okuyayım, ne yapacağımızı anlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben e, biraz <laughs> şey yapıp şey yaptım. Şöyle filamentlerini de göstereyim.
Yanında şöyle üç tane açık açık pembe, pem, koyu pembe ve normal mavi veriyor. Şöyle birkaç tane şey yaptım. Geri soğumasını bekliyorum. Sonra sonra sizin önünde deneyeceğim. Şimdi size şeylerden bahsedeyim. Evet. Bunlar. Bunlar ne diyorsanız bir sürü plan yaptım ben dün gece. Bugün sizlerle en basit olanından anahtarlık yapacağız. Yapabilirsek. Evet. Biraz şöyle paketin içinden kendi standı çıkıyor. Şöyle birazcık bekleyelim. Çok arda arda çalışırsak olmaz. O sırada kaliteyi inceleyelim biz. Şöyle bir tane N harfi yaptım. Şöyle elime aldığım zaman dokusu hissediliyor. Neyse. Evet, çok videoyu kestim ama be- sizi bekletmek istemiyorum boş boş konuşarak. Gene ve gene bekleyelim. Evet, ürünün biraz soğumasını bekledim. Şimdi fişini takacağım. Adaptörü bu arada Türkiye'ye uygun olmasına çok sevindim. Bazı bazı yabancı firmaların yabancı firmaların özellikle böyle firmaların ürünleri şey oluyor. Ne oluyor? İşte yabancı fişte oluyor. Yeşil yandığı zaman takacağız. Ürün kırk beş derecelik açıyla çalışıyor. Şöyle yeşili bekliyoruz. Evet. Takabildim mi ben bu arada bunu? Neyse. Evet, yeşil yandı. Şimdi filament takalım. Hangi filamenti takalım? Bunu takalım. Filamenti taktığımız zaman şu düğmeye basıyoruz. Bir saniye. Takabildim mi?
Şey yapmaya başladı. Biraz gürültülü çalışıyor. Tamam. Şöyle azıcık düzleyelim. Böyle arada bir e, cızırt yapıyor, siz duydunuz onu. Tamam. Şimdi bekleyelim. Evet. Geri çıkaralım.
Kendisi duracak. Hı hı. Oldu. O. Ucunu çok ellememek lazım. Tabii ki. Evet. Şöyle ben bu sinirli adamı yere koysam iyi. Standına geri koysam bir an önce iyi olacak. Bu benim elimi yakmadan. Şöyle kendi parçasıyla çıkarayım şunu da. Tamam. Şimdi bunu da çıkaralım fişini. Evet. Fişini çıkardıktan sonra şöyle soğuması için şuraya koyacağız. Standına. Bu yüzden kendi standını verdi. Evet, şimdi anahtarlığımıza geri dönelim. Soğumuş mu? Soğumuş. Kağıttan kolayca ayrılabiliyor diye biliyorum. Evet. Kağıttan kolayca ayrıldı fakat bazı pürüzleri var. El yapımı olduğu için. Şuradan geçecek mi çok merak ediyorum. Şöyle. Kalp yaptım ama bakacağız. Evet. Bunun ucu vardı. Evet. Şöyle ucu açık. Daha da açayım. Açtım şimdi. Koyamadım. Bir sene. Açıkçası söylemek gerekirse yedi yaş üstü çocukların rahatla kullanabileceği bir ürün. Gayet güvenli. Fakat birazcık yakma tehlikesi var. Sıcak olduğu için. Evet. Anahtarlığı geçirdim. Şimdi bu anahtarlığı da öbür anahtarlığa, normal anahtara geçireceğim.
Evet, şöyle bir tane anahtarlık yaptık. Gayet hoş oldu, güzel oldu. Fakat bunun daha iyisini yapabilirdim. İlk denemem olduğu için ilk denemem olduğu için şu bir sürü çöpleri saymazsak gayet iyi oldu. Buradan gün gün sizle paylaşacağım neler yaptığımı. Kısa kısa videolar halinde. Shorts değil ha. Shorts değil, normal video olarak ama iki üç dakikalık. Tam geçirememişim bu arada. Evet, şimdi oldu. Ee, pek iyi olmadığını çok kabul ediyorum. Hiç iyi olmadı hatta. İlk elin günahı olmaz diyerek burada videomuzu sonlandırıyoruz. Bu üç D kaleme verdiğim puan verdiğim puan onda onda sekiz. Her şey onda pardon ondan on üzerinden yedi. üç puan nereden kırdım diye sorarsanız küçük çocuklar için o kadar iyi değil. yedi yaş üstü çocuklar, yedi yaş ve üzeri çocuklar için güzel bir ürün. El yakma tehlikesi var. Ben on yaşındayım ve ucuna dokunarak, gerçi o benim hatam, dokunarak şey yaptım. İkincisi birazcık gürültülü bir ürün ama oluyor. Üçüncüsü, ikincisi ve üçüncüsü beraber bir puan kırmayı, kırılmayı hak ediyor. Neden diye sorarsanız, e, kullanma kılavuzu İngilizceydi. Hiçbir şey anlamadım. E, bir büyüğümden yardım alarak yaptım ilk denememi. Şu çöpleri yani. Ama mantığını bir büyüğümden anladıktan sonra kalemi düşürmeyelim. Böyle küçük şeyler yapabildim. Evet, ben bunu evde birkaç tane daha şey yapacağım. Ve size vereceğim. Size vereceğim ne ya? Ve size göstereceğim. Dilim dolandı. <sighs> Lafı biraz ağzımda geveledim. Evet ama gayet güzel bir ürün o ürün bence.
Aa, bu arada üç, dördüncü ve son maddeyi söylemedim. Yanında çok az filament veriyor. Yani şöyle üç renk filament veriyor. Bunlar da biraz az ama yanında zaten çok az bir maliyetle filament söyleyebildiğiniz için bu birazcık şey kaçıyor. Kaçıyor. Evet. Trend, Trendyol'dan aldım. Robit Shop sitesinden. Oraya bir göz atabilirsiniz. E, fiyatını soracak olursanız yaklaşık altı yüz lira. Kargosu bedava olduğu için biraz uzun sürdü benim de bunu almam. Ama gayet güzel bu kaplumbağa bu arada. Neyse. Herkese öneririm. Herkese öneririm. Kendinize dikkat etmeyi ve kanalıma abone olup abone <sighs> abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.